Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, İmam Nevevî Hazretlerinin kırk Hadis isimli eseriyle birlikte oluyoruz. Nasip olursa bugünkü birlikteliğimizde otuz yedinci hadisi şerifimizi hep beraber anlamaya, anlamlandırmaya çalışacağız inşallah. An İbn Abbas radıyallahu anhuma an Resulillahi sallallahu teala aleyhi ve sellem fîmâ yervi an rabbihi celle celaluhu. Hadis-i şerifimizin şöyle bir rivayet zinciri var. İbn Abbas Efendimiz, Efendimiz Aleyhisselam'ın amca zadesi, amcasının oğlu. O Efendimiz Aleyhisselam'dan, o, o da Yüce Rabbimizden bu cümleleri bize nakletmiş. Yani okuyacağımız metnimiz bir hadisi kutsi. Ee, bunu hızlı bir şekilde hatırlayacak olursak, hadisi kutsi bizim e, hadis geleneğimizde, ilim geleneğimizde e, sözler, kelimeler olarak Efendimiz Aleyhisselam'a ait olan mana açısından Yüce Rabbimizin, Efendimizin gönlüne ilham buyurdukları vahiy, vahye benziyor. Ama e, Kur'an-ı Kerim'in dışında Efendimiz Aleyhisselam'ın gönlüne Rabbimizin lütfettiği ikramlar, ilhamlar böyle tarif ediliyor. Hadis-i Kutsi. E, buyurmuşlar ki اِنَّ اللّٰهَ كَتَبَ الْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ. Bu ifadeyi hadis alimlerimiz iki türlü anlamışlar. Birincisi şöyle: Allahu Teala muhakkak ki Allahu Teala iyilikleri ve kötülükleri yazmıştır. Bu iki türlü anlaşılıyor. Birincisi şu: biz şu anda iyilik ve kötülük adına bazı amellerde bulunuyoruz, sözler söylüyoruz. Allahu Teala bunları yazmıştır. Daha isabetli bir yorum, yorum ise şöyle: Allahu Teala neyin hasene yani güzellik, neyin seyyiye yani kötülük, günah olduğunu kitaplarında, vahyinde yazmış ve bunu insanlara iletmiştir. Artık iyilik de bellidir, kötülük de bellidir. Ve böyle cümlenin, sözün akışına baktığımızda Rabbimizin önce hasenatı zikrettiğini, ardından da seyyiatı dile getirdiğini görüyoruz. Yani Rabbimiz hasene olan, güzel olan şeyleri hem yazmış, hem yaratmış, hem de bunlardan razı olmuştur. Bunu öncelemiştir.
Seyyiatı da Yüce Rabbimiz hangi ameller, hangi sözler, adımlar kötüdür, günahtır, bunları Rabbimiz belirlemiştir, takdir etmiştir, yaratmıştır. Ama seyyiata, yani yaptığımız takdirde, söylediğimiz takdirde günahla ilişkilendireceğimiz efendim hususlara Rabbimizin rızası yoktur. Güzelliklere Rabbimizin rızası vardır. Ee, sevapla ilişkili olan hususlara Rabbimizin rızası vardır. Ama seyyiata Rabbimizin rızası yoktur. Sümme beyyene zâlike. Bu ezeli ilminde, ezeli takdirinde Yüce Rabbimiz nelerin iyilik olduğunu, nelerin kötülük olduğunu yazıp bunu takdir etmişti ya, bunu da açıklamıştır. Peygamberler göndermiştir, kitaplar göndermiştir, alimler lütfetmiştir ümmetlere. Kendine dost edindiği veliler, Cenab-ı Hakk'ın dostlarını insanlara bir lütuf olarak Yüce Rabbimiz göndermiş, hasenatı da seyyiatı da tarif etmişler, haber vermişler insanlara. Femen hemme bi hasenetin. Bir kimse seyyiatı biliyor, hasenatı biliyor. Bu hasenat, güzellik dediğimiz e, hususları yapmaya niyet etti. Felem ya'melha, fakat buna gücü yetmedi, yapamadı. Mesela gönlünden geçirdi ki ya bu Gazze'de işte Müslümanlar şehit ediliyor. Bunların e, oluk oluk akan kanlarını keşke durdurabilsem. Bu bir hasenedir, güzelliktir. Buna niyetlendi ama yapamadı. Veya dedi ki şehrimizde ne kadar fakir varsa keşke imkanım olsa, maddi imkanım olsa da o fakirlerin efendim ihtiyaçlarını giderecek, karınlarını doyuracak efendim adımlar atsam. Böyle düşündü fakat elindeki imkansızlıklar dolayı bunu, dolayı bunu yapamadıysa ketebehallahu indehu haseneten kamileten. Allahu Teala bu kimsenin güzel düşüncesinden, hüsnü zannından dolayı sanki o fiili işlemiş gibi tam bir güzelliği amel defterine yazar. O yüzden gönlümüzü güzelliklerle donatabilmek için o günaha bizi sevk edecek duygulardan, düşüncelerden uzak tutarak hasenat cümlesinde neler varsa duygular, düşünceler, adımlar yapamıyorsak bile gönlümüzü kirletmeden Ya Rabbi ihtiyaç sahiplerinin ihtiyacını keşke giderebilseydim. Bu da sanki onların ihtiyacını gidermiş gibi bize sevap kazandıran bir durum. Bundan da mahrum olursak Allah korusun efendim e, o seyyiat dediğimiz, günah dediğimiz duygu ve düşünceler bizi kaplar ve kalbimizden yavaş yavaş elimize, ayağımıza, azalarımıza yayılarak bizi günaha sevk eder. Ve in hemme biha feamileha ketebehallahu indehu aşre hasenatin ila seb'i miyetin miyeti dı'fin ila adafin kesiratin. Bu da gerçekten çok büyük bir müjde dostlar. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bir kimse kalbinde güzelliği düşünse, tasarlasa, yapamazsa yapmış gibi sevap kazanır. O tasarladığı fiil yapmak kendisine nasip olursa Allahu Teala on katından efendim yedi yüz katına kadar, hatta daha da çok, sınırsız dilediği kat, binlerce katını sevap olarak, karşılık olarak Allahu Teala o kimsenin amel defterine bunu yazar. Şimdi bir adım atıyorsunuz, atamazsanız bile güzel düşüncenizden dolayı sevap kazanıyorsunuz. O düşündüğünüzü hayata geçirirseniz en az on kat karşılığı var. Bunun yedi yüze kadar imkanı var. Hatta sınırsız bir şekilde ayet-i kerimede Rabbimiz "Vallahu yudaifu limen yeşâ", Allahu Teala dilediğini kat kat artırır buyuruyor. Dolayısıyla sınırsız olarak bir karşılık verebilir. Ee, illa on kat olacak, yedi yüz kat olacak diye de bir sınır yok. Rabbimizin rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Ve in hemme bi seyyiyetin felem ya'melha ketebehallahu indehu haseneten. Şimdi kalbinde bir kötülük tasarladı. Yani şunun malını çalayım, canına kastedeyim, efendim e, namazı terk edeyim vesaire bir kötülük tasarladı ama bunu yapmadı. O kötülükten vazgeçti. Allahu Teala onu bir güzellik, sevap olarak amel defterine yazar kişinin. Hem de haseneten kamileten, tam bir güzellik, hasene olarak e, amel defterine yazar. Ve in hemme biha fe amileha ketebehallahu seyyiyeten vahideten. Diyelim ki kötülüğü tasarladı, imkan fırsat bulunca da günaha kendisini düşürecek bu adımı attı, kötülük işlediyse ona da bir tane seyyiye, bir tane kötülük yazar Rabbimiz. İyilik tasarladı, yapamasa bile tam bir güzellik yapmış gibi sevap yazdı Rabbimiz. Yaparsa o güzelliği birden ona kadar, ondan yedi yüze kadar, yedi yüzden daha sınırsız sevap ona lütfetti. Kötülüğü düşündü, tasarladı. Bunu yapmazsa yine ona kat kat sevap veriyor. Ama tasarladı ve yaptıysa bu defada bir, bir e, seyyiye amel defterinde kötülük olarak bunu yazıyor.
Evet, şarihimiz diyor ki değerli kardeşlerim, bu hadis-i şerif o kadar muazzam, hem müjdelerle dolu hem de İslam'ın nasıl bir rahmet dini olduğunu bize gösteren son derece kapsamlı bir hadis-i şeriftir. Biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselam bir başka hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki her Müslümana sadaka vermesi gerekir. Hatta her uzvu, böyle vücudundaki kemiklerin birbirine birleştiği her bir e, eklem yeri için sadaka vermesi gerekir. E ya Resulallah, bizim o kadar malımız yok ki her bir sadaka, her bir eklem için nasıl sadaka verelim? Efendimiz buyurmuşlar ki güzel söz sadakadır. Yolda gördüğünüz insanlara zarar veren bir şeyleri oradan kaldırmanız bir sadakadır. Namazınız bir sadakadır. Tebessüm etmeniz bir sadakadır. Bunun gibi buyurmuşlar ki Efendimiz Aleyhisselam, en azından sadaka veremiyorsanız, yani ekonomik olarak imkanlar, şartlar buna müsait değilse, en azından günah işlemeye sizi sevk eden şeyleri yapmayın. Şerre sizi götürenleri terk edin. Şer konusunda kendinizi tutun. Bu da sizin için bir sadakadır. Yani Müslüman açısından kaybetme durumu, şansı yok. Şimdi diyorlar ya efendim Gazze'yi soykırıma tabi tutuyor Beni İsrail. Şimdi İsrail kazanıyor mu burada? Yine İsrail kaybediyor. Katil oluyor. Kamuoyu vicdanında, dünya insanları vicdanında mahkum oluyor. Yarın ahiret gününde de ebedi azabı gördüğünde en büyük pişmanlığını yaşayacak. Biz Müslümanlar olarak orada ölsek şehidiz. Ebedi mutluluk kazandık. Gazi olarak yaralandık. Her bir damla kanımız belki günahımızın affına, Rabbimizin katındaki derecelerimizin yükselmesine vesile olacak. Dolayısıyla Müslüman kazan kazan formülüyle hayatını yaşamalı. Böyle her hayatının her safhasında, her anında böyle güzel düşünerek, güzel bakarak, güzel amellerde bulunarak, nefis varsa, şeytan araya giriyorsa, onu şerre, kötülüğe iteliyor da hata yapmasını istiyorsa, o hataları da terk ederek netice itibariyle şu sağ taraftaki amel defterini sol taraftaki amel defterinin üzerine çıkaracak. Buradaki melek çok çalışacak soldakinde. O teraziye sevaplar, günahlar konulduğunda sevaplar ağır basacak. İşte Rabbimiz dilediğine dilediği kat karşılık verir. Ee, rızası nerede gizlidir bunu bilemeyiz. Şimdi bazen hadis-i şeriflerinde Efendimiz Aleyhisselam bize haber veriyor malumunuz. Mesela buyuruyorlar ki bir kadın, hayatını kötü yoldan kazanan bir kadın, efendim çölde susuz kalmış malum, e, ararken bir su kuyusu bulmuş.
Oraya onlarca zorlukla inmiş, ayakkabısına suyunu doldurarak içmiş, ölümden kurtarmış kendisini. Kuyudan yukarı çıktığında, yukarıya çıktığında bakmış ki bir affedersiniz böyle köpek gibi bir hayvan işte oralarda yaşayan, böyle dilini dışarı çıkarmış. Bu hayvanlar biliyorsunuz suyu havadaki nemden anlıyorlar dilleriyle. Efendim o da ölmek üzere. Suyun orada olduğunu hayvan anlamış ama ona kuyuya girecek, oraya inecek, su içip çıkacak imkanı yok. Şimdi bu kötü yolla hayatını kazanan kadın diyor ki kendi kendine, ya ben bir ciğer sahibiyim, bir nefis taşıyorum, susuzluktan ölmek üzereydim. E bu da Allah'ın, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bir kuludur Rabbimizin. Yani o da susuzluk yaşıyor. Geri tekrar o su kuyusuna iniyor zorluklarla. Efendim, Efendimiz tarif ediyor böyle, ağzına ayakkabısını su doldurmuş, ağzında tutarak o hayvana su getirmiş. Buyuruyor ki Efendimiz, Allahu Teala o kadının diğer günahlarına bakmaksızın onu affetti. Şimdi bunu bizim aklımızın alması mümkün değil. Rabbimizin hangi sebeple bizi affedeceğini, rahmetinin nerede gizli olduğunu bilemeyiz. O yüzden hasenatı, iyilikleri çoğaltmamız gerekiyor. Bunun tersi de mümkün. Çok namaz kıldık, çok zekat verdik, işte infak yaptık, ilim öğrendik, zikir meclislerine katıldık, şu oldu, bu oldu ama bir zulmümüz, bir haksızlığımız, adaletsizliğimiz dolayısıyla efendim cehenneme düşebiliriz. Allah korusun. Bunun da örneğini Efendimiz Aleyhisselam bize haber vermişler. İşte bir kediyi bir kadın evine alıyor. Çok da böyle ibadetine düşkün bir kadın olduğunu söylüyor Efendimiz o kimsenin. Ama sevmezmiş kedileri. O kediye efendim bir odayı kilitliyor o kediyi, zulmederek yemek vermiyor, su vermiyor. O hayvan bağıra bağıra orada ölüyor. Cenab-ı Hak o kadının, buyuruyor Efendimiz, hiçbir ibadetine, ameline bakmadan yarattığına, mahlukata e, zulmetmesinden dolayı onu cehenneme attı. Allah korusun. Bir de ayet-i kerime o kadar e, müjdelerle dolu ki Yüce Rabbimiz innel hasenat yuzhibnes seyyiat buyuruyorlar. Güzellikler kötülükleri siler götürür. Şimdi ben bir kötülük işledim. Yani Cenab-ı Hak'tan, onun rahmetinden ümit keserek, geride durarak, ya nasılsa battım ben artık, bundan sonra kulluktan yüz çevireceğim demememiz gerekiyor kardeşlerim. Günah işleyebiliriz, beşeriz, şaşıyoruz işte, nefis taşıyoruz. Şeytan var, dünya hesapları var, şeytanlaşmış insanlar var. Bunlara kanarak hataya düşüyoruz. Burada Efendimiz Aleyhisselam bize yol gösteriyorlar. Buyuruyorlar ki ve etbi'is seyyiyetel hasenete temhuha. Bir kötülük yaptığınız zaman onun arkasından hemen bir iyilik yapın ki, kötülüklerden sonra iyilikler yapın ki o onu yakıp yok etsin.
Yok etsin. E şimdi sürekli kötülük biriktirirsek bu bizim dünyada da ahirette de belimizi kırar, bizi mahcup eder. Ama kötülük yapsak da böyle o kötülüğü Rabbimizin katında giderecek, affımıza vesile olacak iyilikleri daha da ço- çoğaltmamız lazım. Yani nefsimizde bir savaş içerisindeyiz. O bize bir hata yaptırdı. Biz on defa o hatayı efendim ne yapacağız? Yani ben bu adama bir daha hata yaptırmayayım dedirtene kadar onunla mücadeleye devam edeceğiz. Biliyorsunuz Hazreti Ömer Efendimiz yamalı elbise giyermiş böyle. Demişler ki ey müminlerin emiri, sana şöyle sırmalı kaftanlar falan alalım yani. Sen müminlerin halifesisin. Efendim böyle niye yamalı elbise giyiyorsun? Buyurmuş ki Hazreti Ömer Efendimiz, siz benim nefsimle mücadelemi bilmiyorsunuz buyurmuş. O beni köşelerde sıkıştırıyor. Hani insanlardan uzaklaştığım zaman beni sıkıştırıyor. Şu günahı yap, şöyle et, böyle et. Ben onu diyor böyle tehdit ediyorum. Ben de onu kalabalıklar içerisinde sıkıştırıyorum. Diyorum ki diyor bak sen eğer tenhada beni sıkıştırırsan ben de seni insanlar arasında rezil ederim. Onunla öyle bir mücadelesi var Hazreti Ömer Efendimizin. Onlar öyle durduk yerde adalet timsali, Efendimizin yol arkadaşları, şu anda Efendimiz Aleyhisselam'ın, Hazreti Ebubekir Efendimizin mübarek ayaklarının ucunda yatacak kıvamı, kaliteyi, zirveyi yakalamak öyle kolay değil. Şimdi hakikaten bir öz eleştiri yapalım kardeşlerim. İşte biz Gazze'ye gidelim, savaşalım, kardeşlerimizi kurtaralım. Yani gerçekten hepimizin içinden bu geçiyor yani. Ben buna kesinlikle inanıyorum. Ve hiçbir kardeşimizin de yani şehit olmaktan, gazi olmaktan, kardeşlerinin hakkını, hukukunu korumaktan, vatanını, bayrağını efendim korumak için canını vermekten çekinmeyeceğine adım kadar eminim. Ama şimdi şu öz eleştiri de yapalım kardeşlerim. Şimdi buradan kalkıp Gazze'ye, efendim Filistin'e, ne bileyim bir yerlere gideceğiz. Ama şimdi bu imanımız bizi sabahleyin yatağımızdan kaldırıp camiye getirmiyor. Nasıl olacak? Bak camiye gelmeyi tam beceremiyoruz. Gazze'ye gidip şehit olacağız. Ona bir itirazımız yok. Orada hemfikiriz. Ama şimdi bak camilerimizin durumu ortada. Gençlerimiz nerede kardeşlerim? Bak bir hesaplaşma yapalım kendimizle, ailemizle. Ya televizyon başında, ya sosyal medyada, ya telefon efendim büyülenmiş gibi bir hal var hepimizde. Şimdi bunları aşacağız ki biz, değil mi? İyilik nedir, kötülük nedir? İyiliğin peşinde nasıl koşulur? Kardeşlerimizin hali, derdi nasıl sorulur? Bunları konuşmaya başlayabilelim. Bunlar olmazsa efendim böyle hemen bizim bir hesabımız vardır. Çabuktan cennete gidelim biz yani. Şehit olup cennete gidelim. Ya keşke Allah-u Teala hepimize şehit olarak kendisine kavuşmayı nasip etsin. Şehit sevabıyla kavuşmayı nasip eylesin. Ama bunun yolu sadece savaş meydanlarında şehit olmak değil ki.
O da yani öyle bir zorunda, zorunluluk karşımıza çıkarsa onu da yapacağız. Çünkü vatandaş, el alem, vatanımıza, bayrağımıza, canımıza, dinimize, milli manevi değerlerimize kastederse biz artık her türlü savunmamızı yapacağız. Ama şu devam eden hayat serüvenimizde kardeşlerim, farzlar, vacipler, sünnetler, müstehaplar, edepler neyi gerektiriyorsa bunlarla o hasene dediğimiz, güzellik dediğimiz boyutu çoğaltacağız. Yani tebessüm etmeyi başaramıyoruz mesela bak. Kardeşlerimizle selamlaşmayı başaramıyoruz. Ee, şununla bitirmiş olayım. Sahabe-i kiram efendilerimiz buyuruyorlar ki, biz Müslümanların tanımadıkları kimselere selam vermemesini, vermemelerini bir kıyamet alameti olarak görüyoruz diyorlar. Bir daha tekrar edeyim mi? Tanımadıklarına insanların selam vermemeleri bir kıyamet alameti diyor sahabe-i kiram. Şimdi biz bırakın tanımadıklarımızı, tanımadığımız insanlara bile selam vermemek için bahane arıyoruz. Komşularımızla Allah rızası için selamlaşabiliyor muyuz? Hocalarımızla, hacılarımızla selamlaşabiliyor muyuz? Ya selam o kadar önemli ki meleklerin kelamıdır. Esselamu aleyküm, meleklerin sözüdür. Esselamu aleyküm, cennetteki insanların birbirleriyle karşılaştıkları zaman birbirlerine sesleniş şekilleri böyle olacak. Cennet ehlinin dilini konuşuyoruz. Niye böyle esselamu aleyküm derken ve aleyküm selam derken biraz cimri davranıyoruz? Anlamak zor yani. O yüzden şöyle duayla, şöyle bir duayla bitirelim. Rabbimiz bütün emirlerini yerine getirebilmeyi, bütün yasaklarından sakınabilmeyi, nefis, şeytan, dünya ve şeytanlaşmış insanların şerrinden emin olarak sevdiği, seçtiği kullar arasına dahil olarak huzuruna çıkabilmeyi bizlere nasip eylesin. Yüce Rabbimiz Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, daha isimlerini bilmediğimiz nice memleketlerde imanlarından dolayı, Cenab-ı Hakk'a inançlarından dolayı anarşi, terör, kargaşa, açlık, susuzluk, böyle büyük zorluklarla mücadele eden kardeşlerimize yar olsun, onlara yardımcı olsun. Bizleri de onların maddi manevi kurtuluşlarına vesile eylesin. Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Ve ahiru da'vana en bel minna veşfi merdana ve